Bir şeyin ancak değeri varsa değeri vardır. Bayılıyorum ben bu söze. Sizler hepiniz benim değerlimsiniz. Seviyorum sizi. Her zaman söylüyorum ve hep söyleyeceğim. Ben çok şanslı bir insanım. Çünkü çok sevdiğim, vakit geçirmekten mutluluk duyduğum, yıllardır hiç bitmeyen dostluklara, arkadaşlıklara ve tabii ki canım aileme sahibim. Bazen iş, güç, çoluk çocuk derken birbirimizi unutuyoruz. Hatta öyle zamanlar geliyor ki her gün konuştuğumuz kişilerle bile aylarca, yıllarca görüşemediğimiz oluyor. Ortamlar değişiyor, yaş ilerliyor, hatta yaşamlar değişiyor ama değişen her şeye inat, bizler kendimizi gelişime açık tutarken bile değişmiyoruz. Ayrıca bir gerçek daha var ki, eğer dostluklarımız samimi, içten ve güven doluysa yıllar, günler, yer ya da ülke hiç önemli değil. Zaman ne kadar geçerse geçsin, nerede olursanız olun, bıraktığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Tıpkı benim hayatımda olduğu gibi. Yer, zaman hiç önemli değil. Önemli olan gönüller bir olsun. Uzak, yakın hiç fark etmez. Güzel söylenen bir günaydın bile bir insanın hayatını değiştirebiliyorsa, biz bu güzel dostluklarla hayatı nasıl güzelleştiremeyiz? Öyle değil mi? Evet, doğru. Ülkemizde çok sıkıntı var. Hatta tüm dünyada da var. Günümüzde her şey sıkıntılı değil mi zaten? Hayat zorlaştı artık. Ama sıkıntı var diye her gün ağlayıp duramayız ki. Kim benim evimde hiç sorun yok diyebilir ki? Hayat çok güzel ama çok da kısa. O yüzden hayat devam ediyorken ve biz nefes aldığımız sürece bu hayata uyum sağlamak zorundayız. Aynı şeyleri düşünmüyor olsak da, ki bu da çok doğru. Zaten herkesin aynı şeyi aynı anda, aynı şekilde düşünmesi çok zor. Benim için önemli olan sevgi ve saygı. Aynı zamanda içtenlik ve dürüstlük.
Bu iki güçlü ikili olduktan sonra siyah ve beyaz bile birleştiğinde öyle güzel bir gri oluşuyor ki bunu görebilmek işte en mükemmel olan. Yani kısacası yine söylüyorum ve hep söyleyeceğim. Nefes alıyorsak hayat devam ediyor ve yaşamın zorluklarının yanında yaşanması gereken çok güzellikler de var. En azından bizler varız, bu ekip var. İşin özü biz güzeliz ve hep el eleyiz. O zaman bütün kötülere ve kötülüklere inat, yaşasın biz. Bazı insanlar vardır, yıldız gibidirler. Değdikleri hayatı cennete çevirirler. Aranızda bilmem ne kadar mesafeler, kilometreler, cümleler, şarkılar geçmiş olursa olsun, onların varlığı size unuttuğunuz ne varsa hatırlatır. Sımsıcaktırlar. Dışarıdan bakınca çoğu onlara zor insansın der. Aslında içlerinde başını okşayıp uyutmak isteyeceğiniz küçük bir çocuk saklıdır. Asla size ait değillerdir. Ama hep sizinledirler. Bilirsiniz, hissedersiniz. Ve bu bazı insanlar en çok ihtiyaç duyduğunuz anda ortaya çıkarlar. Minicik bir hamleyle sizi, yaşadıklarınızı ve hayatı, kısacası her şeyi yoluna koyarlar. Siz siz olun, onları hep kalbinizin kıyısında saklayın.